Galatasaray on birinci kez Şampiyonlar Ligi'ne girmek istiyor. Hiç boyun eğmediği Şampiyonlar Ligi önelemelerinde bir tur daha geçmek istiyor ve karşılaşma Fransız hakem Laurent Duhamel'in düdüğüyle başladı. Aykut, dikkatli olmak lazım. Kale boş. Çok büyük bir tehlike Galatasaray kalesinde. Kale boş. Gol. Bu golü beklemiyorduk. Bu hatayı da beklemiyorduk tabii. Ceza sahasında dört Steaua Bükreşli var. Boş iki sıfır. Banel Nikolitsa. Seken top. Emre Güngör biraz geç kalıyor. Nikolitsa çok sert vuruyor sağ ayağının üstüyle. Emre Güngör en geride bırakıldı orta yuvarlağın içinde. Lincoln ortasını yaptı. Savunma. Tekrar Lincoln. Pas Hakan Balta'ya. Arda boşa kaçtı. Hakan içeriye çevirdi. Boş pozisyon. Meyra. Nonda! Nonda, Nonda, Nonda! Şabani Nonda! Galatasaray farkı bire indiriyor. Galatasaray'ı ümitlendirebilir. Galatasaray'ı coşturabilir. Şimdi durum iki bir. Gol Şabani Nonda. otuz bir yaşındaki Kongolu işte böyle vurdu. Hakan Balta uzun oynadı. Nonda. Nonda ceza sahasına yaklaştı. Nonda şimdi içeride. Destek geliyor. Hasan Şaş, Lincoln hepsi orada. Orta. Hasan Şaş olamadı. Vuramadı Hasan Şaş. Tehlikeli geliyorlar. Bomboş arka direkte Aykut çıktı. Önemli bir kurtarışa imza attı. Arda enlemesi kat etti. Arda ceza sahasına yaklaştı. Şimdi Lincoln. Lincoln ceza sahasında yerde. Penaltı bekliyor Lincoln ama hakem kalk diyor. İşte bu pozisyon. Galatasaray tempo yapıyor, baskı yapmaya çalışıyor. Uzun pas servetleri Arda'ya. Arda'nın önünde, içeride Nonda. Arda sıfıra indi, orta çevirdi. Nonda kaleci. İnanılmaz bir gol kaçtı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Nonda sol ayağıyla son anda dokundu. Kaleci Zapata. Hakkını teslim etmek lazım. Müthiş bir kurtarış yaptı. Fransız hakem Laurent Duhamel ikinci yarıyı başlatıyor.
Servet ve Nonda top istiyor. Servet'e gelir mi? Nonda ve gol! Şabani Nonda! Şabani Nonda! İki oldu bu. Durum iki iki. Arda kesti. Nonda kafaya çıktı ve golü yaptı. Şabani Nonda, işte Arda'nın ortası. Nonda vuruyor kafayı yerden seken topa. Zapata müdahale edemiyor ve Galatasaray beraberliği yakalıyor. Şimdi oyunun kontrolü Galatasaray'ın lehine geçebilir. Evet, iki ikilik skor belki Steaua Bükreş için hala avantaj ama moral üstünlüğü Galatasaray'a geçti. Arda içeride Lincoln ve Nonda. Yine Lincoln, Nonda! Olmadı, offside, offside, offside. Nonda offside'da. Hakemin kardeşi Stefan burada offside'ı tespit etti. İşte burada ayak içinde koydu. Servet, Hasan Şaş, Nonda'ya doğru. Nonda, Nonda ceza sahasında. Nonda gole gidiyor. Nonda Zapata. Açısı çok daraldı. Açısı çok daraldı. Emre Aşık kaçırmaması lazım. Çok tehlikeli bir atak. Aykut çıkardı. İkinci pozisyon Toha. Ortaya çevirdi. Penaltının gerisine neyse ki vuramadı. Nikolitsa. Florin. Tehlikeli. Toha. Neyse ki üstten dışarıda. Uzun bir paslamın arkasına Dairo. Servet. Korner. Ve Florin var. Orta penaltıya kafa. Bir an nefesimizi tuttuk. Zapata. Bomboş. İnanılır gibi değil. Nikolitsa topu taça vurdu neyse ki. Kaleci Zapata endirekt serbest vuruşu kullanıyor. Ve top havadayken Laurent Duhamel, Fransız hakem, maçın bittiğini işaret eden düdüğünü çalıyor.